Sağlık sektöründe hizmet veren hastane, doktor, klinik, saç ekim veya diş klinikleri sağlık turizmi yapmak istediklerinde genel olarak bizi aradıklarında ilk sorulardan bir tanesi ayda kaç lead, yani potansiyel müşteri formu alırım sorusu oluyor. Bununla ilgili genel olarak müşterilere verdiğim soruların cevapları hep aslında belirli sınırlar dahilinde sistem büyüyerek devam ediyor. Şöyle, eğer Meta Business hesabınız yeni ise ilk günlerde, hatta ilk iki hafta, üç hafta, hatta dört haftaya kadar geçen bir sürede hesabınız harcama yapmayacaktır veya çok az harcama yapacaktır. Örneğin günlük beş bin liralık bir reklam bütçesi ayırdınız. Bu reklam bütçesini ilk günden harcamaya başlamayacaktır. Genelde ilk günler günde yirmi, otuz, kırk, elli, altmış lira gibi çok küçük rakamlar harcayacaktır. Meta Business hesaplarında, yeni kurulan reklam hesaplarında çok geçerli olan bir kural bu. Çünkü Meta sizin ödeme yöntemlerinizde sık sık para çekerek aslında sizin biraz daha güvenilir bir firma ya da Business Manager hesabı olduğunuzu test ediyor bu süreçte. Düzenli bir şekilde eğer hiçbir ödeme hatası yapmazsa, yani bağlamış olduğunuz kartta sürekli bakiye varsa her hafta harcayabildiğiniz rakam artarak düzenli bir şekilde artıyor harcayabildiğiniz rakam. Tabii buna eşdeğer olarak da aldığınız lead sayıları artıyor. Yeni bir Business Manager hesabında genel olarak aylık dört beş bin lira günlük reklam bütçesi düştüğünü düşündüğümüzde e, ortalama olarak aylık üç yüz dört yüz civarında lead almayı hedefliyoruz biz. Biz buna birinci barem diyoruz. Şöyle, e, yeni bir firma geldi. Örneğin Acente. E, Acente'nin de aylık yüz elli bin lira civarında bir reklam bütçesi olduğunu varsayalım. E, ve e, işte saç ekim, obezite cerrahisi, estetik, diş gibi dört tane alanda da hizmet veriyor bu acente veya bir klinik de olabilir bu. Bu firmaların genel olarak e, özellikle yeni açıldıysa ve hesabının geçmişi yoksa biz reklam kurgularını oluşturuyoruz. Bu oluşturduğumuz reklam kurgularında tabii ülkeler ve diller farklı farklı bir sistemde oluşturuluyor. Bunu bir sonraki videoda anlatacağım. Bu sistemde giderken biz tabii ne yapıyoruz? Günlük beş bin lira reklam bütçesi ayırıyoruz. Fakat bu reklam bütçesini harcamamaya başlıyor aslında. kırk lira, elli lira, yüz lira, iki yüz lira gibi çok küçük bütçeler harcıyor ve tabii ki buradan tabii lead beklemek imkansız. E, genelde birinci ayını tamamladıktan sonra aslında sistem biraz oturuyor. Biraz sabır işi aslında. Sağlık sektörü biraz da sabırlı olmamız gereken e, bir konu. İkinci ay itibariyle yavaş yavaş para harcamaya başladıklarında bizim birinci barem dediğimiz bir eşiğimiz var. beş yüz lead, yani beş yüz müşteri formu. Bunu ikinci ayda veya üçüncü ayda genel olarak hep yıkalıyoruz. Sonrasındaki ikinci barem dediğimiz ölçüde de aylık yedi yüz elli lead seviyesine gelmeye çalışıyoruz. Bu bizim ikinci baremimiz. Bu dördüncü ya da beşinci aylarda yıkalanması çok muhtemel. E, sonrasında da bizim üçüncü barem dediğimiz aylık bin lead dediğimiz bir limitimiz var. Bütün bu anlattıklarım yeni kurulan reklam hesapları için geçerli bu arada. Eğer reklam hesabınızın bir geçmişi varsa bunlar çok daha hızlı bir şekilde ve kısa sürede oluyor. Üçüncü barem dediğimiz bölümde bin lead'i yakalamaya çalışıyoruz. Genelde de yıkalarız. Sonra dördüncü barem. Tabi bunların her bir barem üç ay aylık periyotlar gerekiyor. Bu süreçlere ihtiyacı var sistemin. Hem pikselimizin dolması hem meta panelindeki hedef kitlelerin tam olarak oturması ve öğrenme süreçlerinin tamamlanması biraz zaman alıyor. Bu öğrenme süreci dediğimiz şey zaten aslında sosyal medyanın en önemli konusu. Neden? Şimdi Google aramalarına baktığımız zaman kişi yazar Google'a Hair Transplant Türkiye yazar ve orada eğer biz reklam verdiysek girer. Kelime bazlıdır. Fakat sosyal medya dediğimiz Facebook ve Instagram ağırlıklı olarak sistemde eğilimler üzerine gider. Örneğin bir kişi bir saç ekim firmasının videosunu sonuna kadar seyrettiyse, ona yorum yaptıysa, mesaj gönderdiyse bunu bir sinyal olarak alır Meta algoritması ve bunu artık siz eğer bu konuda reklam veren biriyseniz artık o havuzdaki kişilerden biri olur ve reklam bütçeniz dahilinde artık o havuzdaki kişilere de reklam verebilirsiniz. Tabii bir kişi e, bu arayışları yaparken aslında birçok arayış yapıyor. Siz e, bir gün saç ekimi ile ilgili bir arama yapıyor olabilirsiniz veya bununla ilgili sayfaları beğeniyor olabilirsiniz ama bir sonraki gün belki de evinize bir çamaşır makinesi almak isteyeceksiniz. Bununla ilgili sayfaları e, yorumlayacaksınız. Ne yapıyor sistem? E, bu konuyla ilgili reklam verenlere de e, sizin sizi göster göstermeye başlıyor. Veya tam tersi olarak otomobillerle ilgili sayfaları sonuna kadar seyrediyorsanız, yorum yapıyorsanız vesaire. E, çünkü bir videoyu sonuna kadar seyretmek de aslında bir sinyal demek sosyal medya için. E, böylece aslında otomobille ilgili reklam verenlere de sizi sunuluyor. Çünkü sosyal medyadaki reklam sistemi tamamen sinyaller üzerine kurulu. Bu sinyaller sürekli değiştiği için de doğru insanları bulmak için sosyal medya düzenli bir algoritma çalışması haline girer. İşte burada da biz bunu öğrenme süreci diyoruz. Reklam hesaplarını sürekli olarak öğrenme sürecine girer. Bu öğrenme süreçlerini tanımlayan setler. Örnek veriyorum, İngiltere'deki İngilizler diye bir reklam seti oluşturduk ve bunu da estetik dedik. Bunun bir öğrenme süreci var. elli formu aldığında o set artık öğrenme sürecinden çıkar. elli doğru kişiyi bulmuştur. Artık bunların benzerlerini bulmaya çalışır ve işi çok daha kolaylaşmıştır. Ve bu sistem işte atıyorum gene işte Fransa'daki İngilizce kullananlar, İspanya'daki İspanyollar, İspanya'daki İngilizce kullananlar, İspanya'daki Fransızca kullananlar gibi farklı farklı setler kullanılmalıdır zaten. E, bu sistemle de işte nedir? E, üç, altı, dokuz ve on iki aylık süreçler içerisinde işte bin, sonra bin beş yüz lead, sonra iki bin lead civarında adım adım bu gider. Tabii bunları beslemek için de reklam bütçesini düzenli aralıklarla da arttırmak gerekiyor. E, çünkü e, reklam bütçesi yeterli gelmediğinde leadlerde satın alma kazanamıyoruz. Çünkü sonuçta potansiyel müşteri formu, yani leads formlarında bir e, açık artırma sistemi mevcuttur. Yani bir kişi bir lead almak için lead başı e, sınırını yüz lira belirlemiştir. Diğeri yüz elli lira belirlemiştir. Dolayısıyla büyük balık küçük balığı yer ve yüz elli lira olan o e, leads'i alır. Dolayısıyla hem biraz bütçe gerekiyor aslında e, lead almak için, hem de biraz sabır gerekiyor. Bazı klinikler veya Bazı acenteler bu konuda çok hızlı sonuç almayı bekliyorlar. İşte benim anlaştığım klinikler çok iyi, evet, işte kreatiflerim çok iyi, bütçem de yeterli, ben çok hızlı bir şekilde sonuç alırım diye bir yanılgıya uğruyorlar ama maalesef öyle değil. Hesaplarının doğru bir şekilde öğrenme süreçlerine girmesi, bütün kreatiflerin test edilmesi, öğrenme süreçlerinden çıkması ciddi bir süreç. Genelde ben bu işe girenler için ilk üç ayda çok daha fazla bir şey beklememesi gerektiğini, ilk üç ayın genel olarak bir yatırım gözüyle bakılması gerektiğine inanıyorum. Bu hem sizdeki stresi azaltacaktır hem de sizin çevrenizdeki insanlara potansiyel olarak oluşabilecek stresi azaltarak aslında daha doğru bir çalışma sistemi oluşturulacaktır. Özellikle lead, çünkü bu bütün sağlık sektörü tamamen lead reklamlarıyla döner. Yani sağlık sektöründe işte beğeni reklamları, şunlar bunlar vesaire, bunların hiçbir önemi yok. Son tahlilde önemli olan tek şey müşteri formu. Yani müşteri talebi. Müşteri yoksa para yok, para yoksa iş yok. Algoritma tamamen bunun üzerine gidiyor. En çok sorulan soru hep bu. Ben de hep ayrı cevap veriyorum insanlara. Dolayısıyla böyle bir video çekmek ve aslında bunları izleyen insanların bu işe girdiklerinde ilk iki ay, üç ay nasıl bir beklenti içine girmeleri gerektiğini ve nasıl bir bütçe harcamaları gerektiğine dair fikir vermek istiyorum tabii bu konuda. Yani artık günümüzde özellikle dört farklı branş, saç ekim, estetik, diş vesaire gibi ve obezite cerrahisi ile ilgili bir acenteyseniz veya bir klinikseniz bu bütçeleri harcamanız gerekecek. Ayda belki yüz bin, yüz elli bin civarında bütçeye ihtiyacınız var günümüzde artık ve bunu hemen başarı gelecek diye düşünmeden adım adım bunun geri dönüşün alınacağını bilmelisiniz. Yani bir günde, iki günde, bir haftada, on günde ya da yirmi günde başarı pek mümkün değil bu sektörde. Bunları söylemek istedim. Şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.